Bismillahirrahmanirrahim. Yine de Güney Türkistan bölgesindeyiz. Burası Gorçangı İşanlar Köyü. Bu köyümüzde suya ihtiyacı vardı. Bugün burada merhum Tahsin Kolçak adına bir su kuyusu sondajı başlatıldı. Allah kabul etsin. Gördüğünüz gibi e, sondaj çalışması devam ediyor. Bu da e, bu köyümüzün görüntüleri. İnşallah yakın bir zamanda açılışını da yaparak bölge halkına teslim edeceğiz. Rabbim e, bu hayra vesile olan kardeşlerimizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.